Kuzey Kıbrıs'ta Serena Group'a bağlı erkek giyim sektöründe önemli rol oynayan markalardan biri AVVA. Erkek giyimine yeni bir anlayış getirerek moda dünyasında iddialı bir çıkış yapan AVVA, genç, güncel ve özgün çizgisiyle çok kısa sürede stil sahibi erkeklerin ruhunu yansıtan farklı bir moda dili oluşturdu. AVVA dünya modasında bir Türk markası olarak beğeni toplamaya devam ederken özgün tasarımları ve kalite anlayışıyla kısa zamanda Türkiye tekstil sektörünün de en önemli markalarından biri oldu. Hayatın her anında AVVA, erkek modasının yükselen trendi olan smart casual tarzını benimseyen AVVA günlük hayatın koşuşturmacasında hareket alanını kısıtlamayan erkeklerin kendini şık ve iyi hissetmesini amaçlıyor. AVVA'nın kurulduğu 2000 yılından itibaren dünya genelinde yakaladığı itibar ve ticari başarı ile mağazacılık alanında gitgide büyüyen AVVA, yurt içinde 83, yurt dışında ise 44 mağazasıyla toplamda 127 satış noktasında erkek modasına yön veriyor. Kuzey Kıbrıs'ta ise Lefkoşa Dereboyu ve Gazimağusa City Mall AVM olmak üzere iki konsept mağazası bulunmakta.